In uh, nineteen ninety-eight, I uh, hosted the Prime Minister of Turkey. His name was Yilmaz. There is a tablet, a stone tablet. Name your price. And he said, Prime Minister Netanyahu, there is no price. And I said, why? He said, well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul, you know his name. Well, we're here. This is our city, Mister Erdogan. It's not your city. It's our city. It will always be our city.
Tam yüz yetmiş yıl öncesinden Kudüs'e ait tapu kayıtları, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde özel kasalar içinde saklanıyor.
Yani toplam yüz yetmiş bin adet tapu kaydı var.
Osmanlı İmparatorluğu, Kudüs'le ilgili tüm tapu kayıtlarını, her bir mülkü tek tek zabıt defterlerine işledi.
Farkındaysanız Netanyahu artık açık açık Türkiye'yi ve onun Cumhurbaşkanı'nı hedef göstermeye başladı. Hatta gösterirken de Kudüs bizim, bu topraklar bizim demeye başladı. Bu lafı demen için çok büyük bir korkunun içinde olman lazım. Yani toprağın asıl sahipleri buraya gelir, bak sakın gelmeyin, burada biz varız. Yok orada tablet çıktı, bilmem ne çıktı. Orada çıkan tableti ben şimdi izleyenlerimize söyleyeyim. Kudüs coğrafyası aslen kök itibariyle Kenanilerin yaşadığı bir bölgedir. Yani üç bin sene önceye döndüğünüzde Kenaniler vardı. Fakat yıllar geçtikçe bir devlet otoritesi hiçbir zaman olmadığı için kimi zaman Hristiyanlar seferler düzenleyerek ele geçirmiş, kimi zaman başkaları. Sürekli birileri gelip gelip gitmiş. Ama hiçbirinin bir devlet otoritesinin uygulanmadığı bir bölgeden bahsediyoruz. Çünkü üç dinin de merkez bölgesi olduğu için hiçbir zaman kavgalar, savaşlar, fetihler bitmemiş. Şimdi bahsettiği tablette eski dönemde bir Yahudinin bıraktığı bir tablet. Mesela o zaman ben de başka bir şey söyleyeyim. O tabletten daha eski eserler şu anda Osmanlı arşivinde gizli kasalarda bekliyor. Nasıl olacak? Yani o tabletten daha öncesi var ve Türkiye ait. Ona ne diyeceksiniz? Bölgede sadece üç bin sene önce veya daha öncesinde Kenaniler de yaşamış. O bölgeye Türk de gelmiş. Peki biz kalkıp da burası sadece bizimdir, başka kimsenin değildir hiçbir zaman dedik mi? Demedik. Demek ki dememiz lazımmış. Demek ki temizlik yapmamız lazımmış. İşte yoksa başkası gelip böyle hak iddia eder. Seni kovalamaya kalkar. Aynı bugün Güneydoğu'da yaşadığımız olaylar gibi. Siz yoktunuz, ben varım demeye kalkanlar ortaya çıkar. Şunu dediğin zaman hemen susarlar. Mezar en güzel tapudur. Hadi bir tane mezar gösterin o yıllara ait. Yok değil mi? Kırık bir tane testinizi gösterin. Var mı? Yok. Bir tane tarihi kayıt gösterin. O da yok.
O zaman demek ki senin değilmiş. Biraz daha iddialaştığı zaman Osmanlı kaydını açtığında Güneydoğu Anadolu bölgesinin hiçbir noktasında Türk'ten başka kimsenin olmadığını tarihi kayıtlarla bizzat ben ispat ederim. Bir de düşünün Osmanlı kayıtları açıldığında neler ortaya çıkar. Selçuklu kayıtları açıldığında daha da başka şeyler ortaya çıkar. Benim her zaman bir lafım var. Arşiv en güzel tapudur. Zira Türkler arşiv tutma konusunda dünyada bir numaradır. Kurduğumuz her devlette, bakın on altı imparatorluk diyoruz değil mi? Bu on altı imparatorluğa nesilden nesile arşivleri, belgeleri aktarmışız. Aynı Tonyukuk anıtları gibi. Tarihin her bir köşesine mührümüzü vurmuşuz ki gelecek nesillerde gaflete düşüp özünü, benliğini unutmasınlar diye. İşte Kudüs ta Selçuklu döneminden beri, bakın Osmanlı demiyorum, Selçuklu döneminden beri haritada görüldüğü üzere Türk'ün yönetimine geçtikten sonra, yani fetihten sonra bir devlet ve imparatorluk statüsü altında asırlarca kimsenin burnu kanamadan üç tane dine ev sahipliği yapmıştır. Çünkü Osmanlı ve Selçuklu o kadar muhteşem devletlerimizdi ki bugün Türkiye Cumhuriyeti bile aynı genleri taşıdığımız bellidir. Cumhurbaşkanımız her konuşmasında burası üç dinin mabedidir diye sürekli vurgu yapar. Peki ya Yahudilerin elinde Osmanlı ve Selçuklu gibi bin sene elinde kalmış olsaydı acaba bugün ne yapardı? Bunu biz yapmıyorsak sen hiç yapamazsın. Çünkü sen o topraklarda hiçbir zaman devlet statüsünde olmadın. Bunun için senin tapulu bölgen daha hiç olamaz.
In uh, nineteen ninety-eight, I uh, hosted the Prime Minister of Turkey. His name was Yilmaz. We had wonderful relations with Turkey at the time. They have not stood, withstood the test of time. But at the time, they were very good. And after a wonderful dinner, the Prime Minister's residence, we had uh, coffee in the uh, living room. And I said, uh, Prime Minister, I have a favor to ask you. And he said, yes, go ahead. And I said, there is a tablet, a stone tablet in Hebrew that was found in the tunnel. And I said, look, uh, I have a proposal for you. You know, we have thousands of Ottoman artifacts in our museums. Choose any one you want. You can get it. It's yours. And let's do an exchange. And he said, no, I'm sorry, I can't do that. And I said, well, take all the artifacts in our museums. And he said, no, I can't do that. And I said, well, name your price. And he said, Prime Minister Netanyahu, there is no price. And I said, why? He said, well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul, you know his name, Mister Erdogan, it's not your city, it's our city. It will always be our city.
Duyduğunuz gibi açık açık meydan okur vaziyete geldiler. Bir tane çıkmış taş parçası için ben bu taş parçasını istedim, vermediler. Onun üstüne de burası bizim olduğu zaten yazılı falan diyor. Halbuki onun üstünde böyle bir şey yazmıyor. Kafalarına göre bir kurgu yapmışlar, bir belge atıyorlar. Bu taş parçasını öne sürerek dönemin başbakanı Mesut Yılmaz'a diyor ki alın bizdeki bütün Osmanlı eserlerini, hatta yine olmazsa fiyatını siz belirleyin ama yeter ki o taşı bize verin. Mesut Yılmaz da vermiyor ve konuyu dönüp dolaştırıp Sayın Erdoğan'a bağlıyor. Yani aklınıza şu gidebilir. O zaman gerçekten bunların mı? Hayır. Sultan Alparslan Anadolu'yu fethettikten sonra birçok Arap kökenli sığınmacıyı Anadolu topraklarına yerleştirdi. Özellikle Siirt ve çevresine yerleştirdiği bilinir. Şimdi o getirilen Araplar toprağın içine bir tane testi koysun veya taş. Gel zaman git zaman o testiyi veya taşı çıkartsın. Bak testinin üstünde Arap yazıyor. Burası Arapların toprağıdır desin. Böyle bir şey olabilir mi? Anadolu coğrafyası Arapların mı olacak? Arap mezarı var mı? Yok. Arap kaydı var mı? O da yok. O zaman demek ki bu coğrafyada sen yoksun. Hiçbir zaman da olmadı. İşte bu da aynı bunun gibi. Madem Netanyahu taşlarla topraklarla oynamaya çalışıyor, o zaman biz de arşivleri açıp gerçekleri ortaya dökmesini iyi biliriz. Ki bu olacak. O malum devletle sahada kapışma anımıza geldiğimizde, ola ki Türk ordusu Kudüs'e sefer düzenlemeye başlarsa bu kayıtlar açılacak. Ve bu kayıtlar açıldığı gün asıl kıyamet o gün kopacak. Çünkü o topraklarda siz yoktunuz. Gemilerle taşınarak fotoğraflı belgeli bu topraklara İngiliz tarafından getirildiğiniz sabittir. Şimdi şurayı dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum.
bin beş yüz altmış iki tarihli e, Defteri Livai, Defteri Evkaf-ı Livai Kuds-ı Şerif içeriği bakımından çok önemli. Şöyle ki bu içerisinde bulunan vakıflar hali hazırda Kudüs'te bulunan ve çalışan vakıflar.
Tam yüz yetmiş yıl öncesinden Kudüs'e ait tapu kayıtları. Osmanlı İmparatorluğu arşivinden Cumhuriyet Arşivine devredilen kayıtlar, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde özel kasalar içinde saklanıyor.
Şu anda Kudüs'e ait bizde bin sekiz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz on yedi yıllarını kapsayan kırk yedi adet zabıt kayıt defteri var. Şahıslara ait, yani özel mülkiyete ait yüz otuz üç bin üç yüz altmış yedi adet tapu kaydı. Vakıflara ait ise otuz yedi bin altı yüz on bir adet vakıf kaydı mevcuttur. Yani toplam yüz yetmiş bin adet tapu kaydı var.
Osmanlı İmparatorluğu, Kudüs'le ilgili tüm tapu kayıtlarını, her bir mülkü tek tek zabıt defterlerine işledi.
Osmanlı için devlet arşivleri adeta bir hazine niteliğinde. Bizler de şu anda o hazinenin sergilendiği yerdeyiz. Bu defterler ise Kudüs'e ait tapu kayıtları.
Bu e, önümüzde görmüş olduğunuz kayıt e, Kudüs'ün Eriha bölgesine ait e, tapu tahrir, şey, zabıt kayıt defteri. E, Burada şu kırmızı ile işaretli olan beş yüz iki ve beş yüz altı yüz iki sayılı numaralı kayıtlar ikinci Abdülhamit Han'ın ve şu anda halen kendi adına kayıtlı olan iki adet e, mülküne ait kayıtlardır. Bunların miktarı otuz bin dönümdür.
Biri on, diğeri yirmi bin dönüm büyüklüğünde iki arsa. Bu arsalar Kudüs'te ve halen Abdülhamit Han'ın varislerine ait. Yani bir anlamda Türk toprağı. Peki bu tapuların günümüzde uluslararası bir geçerliliği var mı?
Elbette ki var. Bu görmüş olduğunuz Filistin'e ait kayıtlar şu anda o bölgede bütün arazi sorunlarını çözüyor. Sadece Filistin bağlamında söylemeyelim. Biz bu kayıtları Makedonya devletine de verdik. Kendi bölgeleriyle alakalı kısmını. Yunanistan'la aralarında bulunan sınır ihtilafını bizim vermiş olduğumuz kayıtlar sayesinde büyük oranda çözdüler. Biz devamlı Filistin'le irtibat halindeyiz.
Evet, başta da ne dedim? Biz susalım, arşivler konuşsun. Ey Netanyahu, senin elinde bir tane tapu var mı? Bana onu söyle. Bırak taşı, toprağı, plastiği, tableti falan filan. Tapu var mı tapu? Benim elimde tapu var. Hem de yüz yetmiş bin adet. Sayfa sayfa, isim isim, tarih tarih. Daha geriye gidersek bin senelik arşiv çıkar. Ama bu bile sana yeterli. Bakın Osmanlı nasıl da her şeyi kayıt altında tutmuş. Sen eğer bir taş parçası üzerinden hak iddia edeceksen o zaman dünyadaki tarihi kayıtlar sabittir ki biz bu yüz yetmiş bin tapuyla direkt Kudüs'ü istememiz lazım. Çünkü bütün belgeler, tapular, kayıtlar bizim elimizde. Sizde hiçbir şey yok. Bu durum aynı şekil Kıbrıs'ta da olmadı mı? Ben o gün ne demiştim? Arşivler açılsın. Kıbrıs'ın tapusu kimin elinde ortaya çıkacak dedim. Dememe kalmadı. Kapalı Maraş açıldığı anda bütün dünya ayağa kalkmıştı. Başta Avrupa, hatta konuyla alakası bile olmayan Rusya. Hepsi açamazsın dedi. Gerekirse müdahale ederiz, bu hukuksuzdur diyenler bile oldu. Daha ileriye giderek burada Türkler yoktu, Rumlar vardı demeye bile başlamışlardı. Devlet anında Osmanlı kayıtlarını açtı, hepsine de birer birer fotokopisini gönderdi. Kesin sesinizi, oturun aşağı. Bırakın şahıs malını. Kıbrıs komple Osmanlı'ya ait bir vakıf malıdır. Türkiye'de Osmanlı'nın devamıdır. Sadece isim değişmiştir. Millet aynı millettir. Kök aynı köktür. Diyerek kestirdi attı. O kafa tutan büyük güçlerin hepsi bir anda sus pus oldu. Ve hatta devlet başka bir oyun daha kurdu. Kapalı Maraş'ı açar açmaz Maraş'ın girişine büyük tabelalarla Kıbrıs'ın Osmanlı'nın vakıf malıdır, bunlar da tapularıdır diye orada bir sergi yaptı. Yani Maraş'ı gezmek için gelen bir Rum, bir İtalyan, Fransız, İngiliz fark etmez. Kapıdan daha girerken kafasını nereye çevirse tabelalarda Türk'ün tapularını gördü. Hepsi çenesini kapattı ve oturdu. Şimdi ben de bir tarihçi olarak diyorum ki fazla ileriye gitmeyin.
Fay hatlarını kaşımayın. Zira bu fay kırılırsa, yani Türk çıldırırsa o arşivler açılır ve resmi, yasal bir biçimde Kudüs'te Türk bayrağı dalgalanmaya başlar. Ağzınızı bile açamazsınız. Karşı bile çıkamazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Tarih bize diyor ki Kudüs'ün ilk durağı Şam'dır. Şam güvendeyse günü geldiğinde Kudüs de güvende olacaktır. Öyleyse Şam fethedilmişse Kudüs'ün fethi de yakındır.